Nasılsınız? İyisiniz? Rahatsız olmayın lütfen. Lütfen rahatsız olmayın. Sağlıklı olsun. Biz sizin için buradayız. Bugün özel bir gün. Dünya Kadınlar Günü. Biz Dünya Kadınlar Günü'nde sizlerin yanında olup sizlerle birlikte bugünü bir kez daha anımsayalım istedik. Ve biraz önceki programımda da belirttiğim gibi sekiz Mart iki bin yirmi üç gününü biz depremzede kadınlarımıza, yitirdiğimiz sevgili kadınlarımıza armağan ediyoruz. Evet, bizler sizlere şöyle dedik: acınız acımızdır, paylaşacağız. Ve öyle tahmin ediyorum ki bugüne kadar bütün Denizli'nin kadınları, gençleri, yaşlıları sizlerle bu acıyı paylaştık ve paylaşmaya devam edeceğiz. En kısa zamanda sizlerin yüzünü de gülerken görmek bizleri çok mutlu edecek.
Sizleri burada misafir etmekten, sizlerle aynı havayı teneffüs etmekten biz çok mutluyuz. İnşallah sizler de mutlusunuzdur. Tabii ki gönlümüz isterdi ki evinizde olasınız, sıcak yuvanızda olasınız, kendi şehrinizde, kendi memleketinizde olasınız. Ama hayat böyle bir şey. Hep bizim istediğimiz gibi cereyan etmiyor. Bazen yer değiştirmek, bazen başka bir yere gitmek, bazen işte doğa afetler gibi problemlerle karşılaşıyoruz istemesek de. Bu vesileyle ben hayatını kaybetmiş olan bütün vatandaşlarımızı, özellikle kadınlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Rabbim inşallah geride kalanlara sağlıklı, güzel ömürler versin. Bizler sizleri misafir olarak görüyoruz. Sizlere evimizi açtık, kalbimizi açtık, gönlümüzü açtık. Elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Sizlere en iyi şekilde ev sahipliği yapmaya çalışıyoruz. Kardeşlik hukuku çerçevesinde hükümetimizin yaptığı yardımlar, Büyükşehir Belediye'miz, sivil toplum kuruluşları, herkes elinden geldiğince bu sıkıntılı süreci en kısa sürede atlatma konusunda gayret sarf ediyoruz.
İnşallah Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın ifade ettiği gibi en kısa sürede kalıcı konutlarımız yapılacak. Sizler yine kendi topraklarınıza, kendi güzel memleketlerinize döneceksiniz. Rabbim bir daha inşallah böyle sıkıntılı günler vermesin. Yarınımız bugünlerden daha güzel olsun. Biz hep şuna inanırız Büyükşehir Belediyesi olarak. Hangi işe başlayacaksak biz mutlaka kadınlarla başlarız. Çünkü biliriz ki kadının olduğu yerde güzellik olur. Kadının olduğu yerde letafet olur. Kadının olduğu yerde nezaket olur. Kadınlar bir işe inanırsa, kadınlar bir işin peşinden koşarsa o proje mutlaka başarıya ulaşır.
Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdini vehdina ve fakna ilel hakki ve ila tariqin müstakim.
Başkanım, bayan
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de.
Mustafa.